Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz yazar Yasemin Bağcı. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Merhaba, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Yasemin Bağcı ben, kırk üç yaşındayım, evliyim, iki çocuk annesiyim.
Maşallah.
Ee, aslında turizmciyim. Yaklaşık e, üç yıldır da e, kitapla meşgulüm. Piyasada kitabım var, yazıyorum, yazarım.
Çok tebrikler.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Peki yazar olmaya nasıl karar verdiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Evet, aslında ben çocukluğumdan beri duygularımı hep yazarak ifade etmeyi seviyorum. Eee, günlük de tutmuştum yıllar boyunca. Eee, ama asıl kitap yazmaya ailemin desteğiyle karar verdim. Özellikle büyük oğlum bu konuda beni çok destekledi. Eee, daha sonra neden olmasın dedim. Karakterleri oluşturdum, konuyu buldum, yazmaya başladım. Eee, sonra yazabildiğimi keşfettim. Şu anda da piyasada, eee, kitabım var.
Ne güzel. Peki çalışmalarınızdan bahseder misiniz ve kitabınız hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii. Eee, kitabım, eee, roman, Ağlamamak İçin Söz Verdim. Aslında bir hastalığı ele aldım ben. Alışılmışın dışında bir şey olmasını istedim. Eee, genç yaşta Alzheimer anlattım. Eee, aslında bununla birlikte, eee, yazarken fark ettim ki sadece hastalık değil, eee, yan konular, güçlü karakter, güçlü kadın, eee, onlarla birlikte bağladığımda aslında bir bütün olarak, eee, kitap ortaya çıktı.
Hı hı.
Eee, sonucundan çok memnunum.
Ne güzel. Harika.
Gerçekten benim için çok özel bir hikaye oldu. Eee, yazmaya da Eee, kurgu tamamen bana ait ama, eee, hastalığı tabii ki çok araştırmam gerekti.
Kurgu mu? Hı hı.
Eee, hiçbir şey kopuk olsun istemedim gerçekten. Tamamen kurgu bana ait. Hastalıkla birlikte dediğim gibi güçlü karakter, yan ka-, e, hikayelerle kitap ortaya çıktı.
Peki genç yaşta Alzheimer'a yakalanmak da olası mı?
Evet.
Yani yaşanmış mı böyle şeyler?
Evet, eee, öyle bir şey, eee, yüzde, eee, ya, çok az rastlanan, eee, ama Japonya'da on üç yaşında bile, eee, Alzheimer olan bir gencimiz varmış.
Kaç yaşlarında mesela? Az rastlanan. Hı hı.
Eee, ben CADASIL, Alzheimer ve hepsini, eee, aynı zamanda da genetik Alzheimer'ı ele aldım. Eee, olası bir şeye dikkat çekmek istedim açıkçası.
Çok önemli. Farkındalığı, değil mi, yükseltecek.
Farkındalık, evet.
Eee, harika, çok güzel, çok tebrikler.
Evet. Teşekkür ederim.
Eee, yeni kitap projesi var mı?
Evet, var. Aslında bana ilk başta hep sorduklarında devamı olacak mı kitabın deniyordu.
Hı hı.
Ben hayır, tek dedim. Ee, sonra başka bir kitap yazmaya başladım. Sonra hayır dedim, ben bunu devam ettirmeliyim. Kitabın içerisinde küçük, e, yaşta bir karakterimiz var. Ee, onun ben şu andaki büyümüş halini yazıyorum. Aslında kitabın devamı ana karakterlerin çocuğu.
Ne güzel.
Şu anda evet onu yazıyorum.
Çok güzel.
Bir Efsaneydi adı altında. Ee, onu yazarken aslında evet hem devamı olacaktı ama, e, Şubat'ta yaşadığımız depremden sonra onda da depremzedeleri ele almak için biraz içeriğini değiştirdim. Şunda, şu anda da onunla ilgili yazıyorum.
Çok güzel. Peki sizin en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Eee, aslında biraz önce bahsettiğim gibi de, yani, hep böyle, eee, kitaplarımızda genelde bir aşk, kötü karakterler araya girip bozulur.
Hı hı.
Ben daha çok böyle bir farkındalık yaratmaya çalışıyorum. İlk kitabımda Alzheimer, ikincide deprem, eee, daha sonrasında Darülacezede, eee, bir yaşlı. Böyle aslında hep bir farkın, evet, sosyal sorumluluk projesi gibi hep böyle bir konuya dikkat çekmeye çalışıyorum, öyle diyebilirim.
Toplumu ilgilendiren konular. Hı hı. Ne güzel. Çok güzel. Geleceğe dair hedefleriniz nelerdir?
Eee, en büyük hedefim aslında bu kitabı yazarken de, eee, bir gün bunu, eee, beyaz perdede görmekti, senaryolaştırmak. Çünkü gerçekten, eee, bu hikâye benim için çok özel. İlk hedefim bunu senaryolaştırmak, daha sonra yazmak, eee, birilerinin ruhuna dokunmak. Yani, eee, ne kadar kişi okursa ve ruhuna dokunabilirsem o kadar mutlu olabilirim ben.
Ne güzel. Daha geniş kitlelere hitap etmek tabii çok güzel bir şey.
Evet.
Peki yazar olmak isteyenlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Eee, öncelikle çok okumaları gerekli.
Hı hı.
Eee, okumadan, eee, yazmak mümkün olmuyor bence.
Kesinlikle.
Eee, onun dışında istemek çok önemli, eee, hayal kurmak çok önemli. Eee, ben hayal kurdum ve ellerimde şu anda o hayallerim. Hayallerinden vazgeçmemeleri gerekli. Eğer birilerine dokunmak istiyorlarsa, eee, yazmalılar. Eee, yazdıkça zaten kendilerini keşfedecekler. Böylece ruhlarını anlatmaya başaracaklardır. Bence hiç yazmaktan vazgeçmesinler.
Kesinlikle emek verecekler, değil mi?
Emek verecekler.
Çünkü zorlukları var, onları aşmak için gayret edecekler.
Evet, kesinlikle. Bana soruyorlar, eee, çalışıyorsun, çocukların var, ne zaman yazdın bu kitabı? Hep şu cevabı veriyorum, siz uyurken ben yazıyordum diyorum.
Değil mi? İstemek en başta.
Evet, istemek çok önemli.
İstemek, harekete geçmek.
Evet, kesinlikle harekete geçmek gerçekten. Bazen insanlar, eee, yapabilir miyim, erteliyorlar.
Hı hı.
Hayır, başladınız bugün ve devam edin.
Evet.
Evet.
Ne güzel. Son olarak iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Eee, aslında biraz önce dediğim gibi, eee, insanlar istemekten hiç vazgeçmesinler, hayallerinden vazgeçmesinler, kitaplardan vazgeçmesinler. Maalesef ki Türkiye'de oku-, okuma oranımız çok düşük. Eee, biz çocuklara hep okumaya alışmalıyız, kitaplarla kalmalıyız.
Ne güzel. Ülkemizde kitap okuma oranının yükselmesini temenni ediyoruz.
Kesinlikle.
Gerçekten Batı'da herkes kitap okur. Ülkemizde o kadar düşük ki.
Çok düşük maalesef.
Son derece düşük.
Bunun için, eee, sadece görsellik için ya da işte sosyal medya için, resim için değil, fotoğraf için değil, gerçekten okumalıyız.
Evet. Kesinlikle. Öyle poz verenler çok var ama, eee, yani bunun yaygınlaşması, bir alışkanlık hâline gelmesi lazım.
Evet, maalesef. Evet, bu da toplum olarak bizim elimizde aslında.
Kesinlikle.
Aile olarak çocuklarımızı böyle yetiştirmeliyiz diye düşünüyorum ben.
Tabii. Eee, yani öğretilirse küçük yaştan o alışkanlık hâline gelir.
Kesinlikle.
Çok önemli. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Benim için de öyle. Çok teşekkür ederim.
Fakat programımızın sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz yazar Yasemin Bağcı'ydı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.